Beşiktaş Fenerbahçe üç ikilik maçın analiz kısmına hoş geldiniz. Bu kısmı ayrı bir video olarak atacağım için bu girişi yapıyorum her seferinde. Başlayalım Samet. Şimdi dostlar, öncelikle parametrelerle başlayalım. Genel Beşiktaş'ın verileri üzerinden oyunun nasıl aksettiğini göreceğiz. Ee, genel bütün her şeyin ortalaması, yani bütün verileri yapay zekaya attığımızda, bütün verileri ama maçta çıkmış. Bahsettiğim yüz yetmiş veri falan öyle bir iki üç değil. Ya da orada burada gördüğünüz on veri değil. yüz yetmiş veriyi buraya attığınızda Beşiktaş bu haftayı on dördüncü sırada kapatmış görünüyor. Ondan daha kötü Eyüpspor, Karagümrük, Kocaelispor ve Gençler Birliği var. Burada tabii bireysel bazda buna en çok katkı yapan oyuncu kim derseniz Ersin Destanoğlu, çok fazla top gelip e, şut kurtardığı için. İkinci sırada El Bilal var, bir gol bir asist yaptığı için ve Emirhan var gol attığı için daha çok ve Paulista, Rafa Silva diye gidiyor. Hiç maça çıkmasak on dördüncü olmazdık demiş Cemil. Zaten maça çıkmasak burada dokuzuncu ya da onuncu oluyoruz. Yani yukarıdakiler var, kazananlar ve kaybedenler diye genelde ya da berabere kalanlar da orta kısımda yer alıyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi <clears throat> ofansif anlamda yine on birinciyiz fakat enteresan defans yapmamız gereken on kişi kaldığımız, aslında Beşiktaş'ı en iyi anlatan veri bu. on kişi kaldığımız bir maçta, defans yapmamızın önemli olduğu bir maçta defansif verilerde on sekizinci sıradayız. Gördüğünüz gibi. Burada abi biz büyük takımız, defansif verilerimiz tabii ki kötü çıkar. Ofansif verilerde iyiyiz dediğiniz yerde bu haftayı defansif verilerde iyi kapatan iki takım var. Birbiriyle oynayan Galatasaray ve Trabzonspor. Bunun dışında fiziksel anlamda da on ikinci sıradayız ki bu kötü değil. Bu iyi bir şey. Çünkü on kişi kalmamıza rağmen sonlarda değiliz. En azından. Sondan yedinciyiz. Bu fena bir veri değil arkadaşlar. Yani bunu şöyle yapayım. Maç başına ortalama. Toplam akümüle yapsak. Evet, yine aynı çıkıyor. Daha şey atılmamış. Tamam. Şimdi ee, Beşiktaş tüm maçlarda ilk otuz dakikalar baz alındığında yirmi iki puanla lidermiş. Bu istatistiği gördünüz mü Ömer Fikret Hocam? Az önce A Spor'da verdiler. Bu benim istatistiğim zaten. Yayınlarda söyledik hocam. Konuştuk burada. Ee, dedim ki herkes oyunu şuradan okuyor. Abi on kişi kaldık ve üç iki oldu. Biz on kişi kalmasaydık da önceki maçların çoğunda otuzdan sonra düştük zaten oyunda. on kişi kalmamızın etkisi var ama bunun daha çok etkisi var. Onu söyleyeyim. Güzel yorum bu arada hocam. Fiziksel olarak ne durumdayız diye bakarsanız yüz iki bin kilometre koşmuşuz. yüz iki bin metre, yüz iki kilometre koşmuşuz bu hafta. El Bilal ve Rafa Silva en üstlerde. İkinci sırada Rafa Silva var.
Yani Rafa Silva maç öncesi sakattı. İki gün önce herhalde antrenmana başladı. Burada maksimum hızda Beşiktaş adına en çok hıza ulaşan oyuncu Cengiz Ünder. Sonra Paulista. Bu enteresan gelmişti bana ilk baktığımda. Enteresan gelmişti. Ofansif anlamda neler yapmışız? Detaya baktığımızda aslında bu hafta kafa golü atan zaten üç takım var. iki kafa golü Kayseri, bir kafa golü. Burada iyi görünüyoruz gol kısmında da. Fakat gol beklentisinde iki golün karşılığı değil bu. Kötü bir gol beklentisi sıfır nokta yetmiş üç. Burada da sıfır nokta kırk üç El Bilal zaten. Emirhan'ın şutunda gol beklentisi yok neredeyse. sıfır nokta sıfır dokuz. Orada çok ekstra bir pozisyon var yani. Ee, hatta El Bilal'in kafa golü de sıfır nokta kırk üç değil. O da sıfır nokta üçlerde filan. Şimdi burada peki rakibimiz ne yapmış dersek Fenerbahçe iki nokta on iki gol beklentisi oluşturmuş. Burada çok enteresan bir şey. Ederson sıfır nokta yirmi iki gol beklentisi var. Çok enteresan değil mi? Enteresan. Şimdi genel düzene baktığımızda burada valla Karagümrük, Antalya, Göztepe hepsinin gerisindeyiz hocam. on kişi kaldık. Bir Gençler Birliği var. Bizden daha kötü. Buradan ne geliyor aklınıza? Hani diyor ya insanlar. Abi bu maç hoca yazmaz. Eyvallah hocam. Yazmaz. Bu maç yazmasın hoca. Hocam Gençler Birliği'ne de yenildik. Bak son sıralar sıfır nokta otuz altı üretmiş. Bunu da hocaya yazmadık. Hocam bunu da, bunu da yazmadık hoca. Hocam Göztepe'ye de yenildik. Bunu da yazmadık. Onlar iyi. Alanya'ya yenildik. Bak bunların hepsi birinin altında. Kasımpaşa'yı da yenemedik. O da ilk onda değil hocam. Yani ben söyleyince belki kızıyor. Abi bu maçı bu maçı ne olur ya? Durun bu maçı hoca yazmayın. Abi dur bu maçı hoca yazma. İşte hocam Gençler Birliği başkasına ya- yapamayıp sana yapıyorsa onu bir anlamak lazım işte. Problem orada zaten. Problemin bir şeyini çözemiyoruz. Abi bize karşı da iyi oynuyor bu adamlar. Sen oynatıyorsun adamları. Solskjaer döneminde de aynen böyle düşünüyordum bu arada. Onu söyleyeyim. Yani bu e, buradan konuştuğumuz nokta hiçbir zaman. Bu arada Solskjaer, Osimhen, şey, Osimhen gördüm de. Solskjaer'i de böyle eleştiriyordum ama hiç kimse bana troll demiyordu ya. Ya da şey demiyordu. Solskjaer düşmanı demiyordu ya. Ne güzel dönemlermiş ya. Aynı şekilde eleştiriyorduk burada yayınlarda ki bir e, şey maçı yayını var. Açın bir izleyin ya. Rize maçından sonra yap, bir yayınımı izleyin.
Neyse. Bu hafta beni en çok şaşırtan şey dribbling konusu arkadaşlar. Burada Beşiktaş on kişi kalan bir takımın dribbling sayısının epey yükselmesi lazım. Epey yükselmesi lazım. Yani dribbling sayısının, çünkü geçişe dönmeniz lazım. İşte o geçişi oynayamıyor Beşiktaş. Anlattığım konu da bu. Hikayem de burada. Tam hikayem de bu. Bunun dışında rakip ceza alanında topla buluşmada El Bilal Toure gerçekten iyi bir performans göstermiş. Fakat burada yine oyunu kurma anlamında El Bilal Toure olmadığı için e, yani aslında bu kendi gol ve asisti dışında oyun kurulumu anlamında, önde top tutma anlamında çok işe yaramamış görünüyor. Bu sayılar düşük sayılar ya, on dört. Fenerbahçe bizim ceza sahamıza yirmi beş kere girdi ve bunun beşi ön liberos. Hocam ön liberos. Onu söyleyeyim. dört yakalanan pozisyonumuz var. Zaten ikisi gol oldu. Atak aksiyonumuz çok düşük. Bunları on kişi kalmamıza bağlayabiliriz. Defansif verilerimiz dostlar. Şimdi burada mesela bu kadar defansta kapanması gereken takım, bu kadar <clears throat> problem yaşamış ön tarafta bir takım, yani Orkun'un geçişi, burada top kazanması çok yüksek olmalı mesela. Top kazanması yüksek olmalı. Ve top kaybı düşük olmalı hocam. Bizim tam tersi çok yüksek bir top kaybımız var ki burada Gökhan Sazdağ ve Emirhan Topçu üzerinden bu hikaye şekillendirilmiş. Tam benim birazdan anlatacağım bugün tweetini attığım konu da bu. Şimdi araya girme verisinde iyiyiz. Kendi sahamızda bekledik çünkü. Fakat ön tarafta bunu yapmadık. Ön tarafa yerleşmedik. Olabilir. Burada da bir eleştirim yok bununla ilgili. Fakat yüz on dört top kaybı yapamaz on kişi kalmış takım bu kadar. Hocam yapmamalı ya da. İşte o zaman gol yiyorsun zaten. Hatadan çıkıyor gol. Ki e, burada rakip yarı sahada araya giren top kapan oyuncu Rafa Silva ya. Rafa Silva. Bu da enteresan. Şimdi asıl gelmek istediğim konu, asıl hikayem paslaşma konusu hocam. Başarılı pasta Beşiktaş'ın otuz başarılı pası var. Toplamda da şey Emirhan'ın otuz, toplamda kırk başarılı pası var. Şimdi burada Paulista'ya bakmanızı isteyeceğim.
Paulista'ya bakın. Emirhan Topçu'nun tam yanında olan bir adam. Yani bu adam kırk pas yaparken bu adam yirmi dört pas yapmamalı hocam. Yaparsa bu adama binen yük hataya açık demektir Emirhan Topçu. Şimdi Jalo oynadığında Jalo biraz daha geride bekleyip bu hataları süspanse ediyor. Fakat Paulista düzenli öne çıkıyor. Düzenli o baskıya gidiyor. İşte hocam Emirhan hata yaptı, katılıyorum. Fakat burada bir hata var. Problem var hocam. Problem var. Bak probleme, Emirhan kırk pas yapmış. Ne demek biliyor musun? Oyuncular sıkıştıkları an Emirhan'ı aramışlar. Ama Emirhan'a geldikten sonra Paulista bile yakın değilmiş ya da müsait değilmiş. Niye Paulista'yı aramamışlar da Emirhan'ı aramışlar? Emirhan risk almış. Ve hata yaptı. E yapar bu. Bu veri de yapar. Gördüğünüz gibi en çok hata yapan iki oyuncu zaten kırk ile otuz sekiz pas yapmış. Onlara yaklaşan bir oyuncu da yok. Şimdi Orkun'un da ne demek, ne çektiğini buradan anlayabilir miyiz? Anlarız bence. Anlarız yani. Hocam problem var burada. Diyebilirsiniz ki abi bütün topları da uzun attı Emirhan. Yo. Paul, yani şöyle söyleyeyim, uzun pas nerede? Emirhan on bir pas var hocam. Paulista'nın da yedi var. Bak şimdi. kırkta on bir, yirmi dörtte yedi, aynı veri yani aşağı yukarı aynı. Aynı veri. Uzak değil birbirine bence. Bakalım. Buradaki hikaye nereye gidecek? İşte beni en çok yaralayan şey bu. Rakip yarı sahada isabetli pasta sonuncuyuz. Ee, burada Trabzonspor mesela çok düşük bir veri yakalamış. Kocaelispor düşük veri. Fatih Karagümrük, Kayseri ki dostlar ilk otuz dakikada gerçekten topun bizle oynandığı dakikalar aslında. Şimdi bir şeye bakacağım. Ee, hemen oraya geleceğim. Merak ettiğim için, gerçekten hiçbir bilgim olduğu için değil. Bakalım bakalım. Ee, Galatasaray Beşiktaş maçında bizim yarı sahada biz altmış dokuz pas yapmışız. Ne kadar pas yapmış? on kişi kaldığı maç bizim maç. yüz yirmi yedi pas hocam.
Şimdi oldu mu şimdi işte Galatasaray'ın sahasındaydı. Burada da bizim sahamızdaydı. Yani şeyler çok benzer. Hikayeler. Bu önemli bir konu. Eğer bir kıyas yapacaksak veri kıyası buradan yapabiliriz. Onun dışında yine ilgimizi çekecek korner. Hocam korner. Bir isabetimiz var. O da Cengiz Ünder kullandığı için Cengiz Ünder. Niye kornerleri Cengiz Ünder kullanıyor? Bunu hala bilmiyorum mesela. Hala bilmiyorum. Bir takımda Orkun varken korneri Cengiz Ünder kullanıyorsa bana enteresan gelir hocam. Kusura bakmayın. Bir de birebir tablolara baktığımızda e, burada ön tarafta ha, kafa topunda iyi olduğumuzu görüyorum. Bu bana şunu anlatıyor. El Bilal'in kafa hikayesi çalışıyor. Çalışıyor. Fakat defansta aynı veriye baktığımızda burası çok skandal bir yerde hocam. onda iki hava top kazanmışız defansta. onda iki. Rakibe sekiz ceza alanımın çevresinde sekiz top vermişim. sekiz top. on topun sekizini rakibe vermişim çıkan hava topu. Bu, bu çok büyük bir problem yani. Onu söyleyeyim. Evet, En-Nesyri hepsini almış. Problem. Hatta bakalım. Hocam buna Fenerbahçe tarafından bakalım. Doğru bir kıyaslama. Evet. Ofansta kazanılan out. Of, çok kazanmışlar. Bir dakika. Heh, şurada. Evet, Semedo da almış bayağı hocam. En-Nesyri Semedo. Çok enteresan. Semedo adamların sağ beki bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Rıdvan'ın karşısında oynuyor. Çok güzel anlatıyor bence. Çok güzel anlatıyor hem de. Onun dışında sahipsiz top müc- mücadelesinde yani kazanmada kazanana bakmamız lazım. Ee, yani fena değil aslında burada. Fenerbahçe'den daha iyi durumdayız. Fenerbahçe sonuncu olmuş. Fena değiliz burada.
Evet, burada iyi olduğumuz zaten söyledik. Ee, yerde kazanılan ofansta, yani top taşırken yapılan top taşıma aksiyonlarında ikili mücadelelerde bu haftayı lider kapatmışız. Ama az. Az ama öz olmuş yani. Burada Rafa Silva'nın ekstra geçtiği iki üç top vardı. Tabii e, bu oyun bu maç özelinde biraz Rafa Silva oyunuydu. Onu da söyleyelim. Burada e, aslında futbolculara da tek tek baktık. Bir daha futbolculara da girmeye gerek yok diye düşünüyorum. Biz kaçıncı dakika başlamıştık Samet buna? ellinci dakika galiba, değil mi? Evet. Yine yirmi dakikalık bir part anlatmış olduk. Çok teşekkür ederim bu arada. Bu kısımda e, yani istatistik kısmında bizimle beraber olduğunuz için. Tamam, burada buradan keseriz Samet. Şimdi yorumlarımıza devam edelim.